Geçen videoda iki eğri arasında kalan alanı hesaplamaya başlamıştık. Şöyle bir genel bir özet geçelim. Şimdi bu iki eğri arasında kalan alanı hesaplarken ilk önce şu diferansiyel x'lik kadar çok sonsuz küçüklükte bir genişlikle her iki fonksiyonun farkını çarptığımızda bize şuradaki artık şunu yeşille çizeyim. Yeşille çizdiğim bir kolon, dikdörtgen kolonu veriyordu. Ve biz bu farkı A'dan B'ye integre ettiğimizde de bize toplam neyi veriyordu? Toplam alanı veriyordu iki eğri arasında kalan. Bununla ilgili iki tane örnek çözdük. Biri y eşittir x ile y eşittir x kare arasında kalan eğriydi. Onda da yaptığımız şey yine kesişim noktalarını bulduk iki fonksiyonu birbirine eşitleyerek. Ondan sonra şu fonksiyon üstteki fonksiyonla alttaki fonksiyonu çıkartıp ne yaptık? Üstteki fonksiyondan alttaki fonksiyonu çıkartıp sıfırdan 1'e kadar integralini aldık. Bize ikisinin arasında kalan şu yeşille çizdiğim kısmı verdi. Aynı şekilde şu şekilde bir soru çözmüştük. Ondan bu soruda da şöyle bir y eşittir kök x eğrisi, y eşittir 0 doğrusu ve y eşittir x eksi 2 doğrusu vardı. Bunların arasında kalan alanı bulmak istemiştik. Ama bizim buradaki sıkıntımız neydi? Bizim buradaki sıkıntımız x'e göre integre ettiğimizde, yani x'e göre yaptığımızda şurayı sarıyla çiziyorum bakın. Fonksiyon iki parçadan oluşuyordu. Yani istediğimiz alanı bulmak için iki parçaya bölmemiz gerekiyordu. Çünkü şu parçadan şu sıfırdan 2 olan kısma kadar şu fonksiyonun sadece altında kalan alanı buluyorduk. Şu altta kalan alanı buluyorduk. Ancak şu yeşille taralı olan kısımda bu iki fonksiyonun şu y eşittir kök x fonksiyonuyla y eşittir x eksi 2 fonksiyonunun arasında kalan alanı buluyorduk. Onun için ilk önce şu maviyle çizdiğim alanı hesaplamak için ilk önce sıfırdan 2'ye kök x dx yaptık. O sadece şu eğrinin altında kalan alanı verdi bize. Ondan sonra artı dedik. Artı dedik. Şuradan artı dedik. Şu farkı, yani yukarıdaki fonksiyon kök x eksi deyip aşağıdaki fonksiyonun farkını aldık. Ondan sonra bunun şu mesafe kadar, şu 2'den 4'e kadar ki mesafeye integre ettik. Daha doğrusu integralini aldık. Bu da bize sonucu verdi. Şimdi ben dedim ki bundan önceki videoda bunu iki parça ayırmadan sadece y'ye göre çözersek bunu tek parçada yaparız diye söylemiştim. Şimdi onu birazcık daha açalım.
Evet, bu sayfayı temizleyeyim. Ve temizledik. Evet, şimdi fonksiyonumuz şurada. Şu benim yanımda çizilmişi var. Şimdi bak. Şöyle bir kök x, buna karşılık gelen şuralardan geçen y eşittir x eksi 2 fonksiyonumuz vardı. Ve bizim alanımız hangi alandı? Bizim alanımız şu alan. Hatta ben en iyisi şunları sileyim. Şu arada kalan alanı bulmak istiyorduk. Şurası 2 noktası, şurası 0. Şu nokta neydi? Bu iki fonksiyon, bu y eşittir x eksi 2 fonksiyonu, şu da y eşittir kök x fonksiyonuydu. Biz bu iki fonksiyonu eşitlersek iki nokta buluyorduk. Bulduğumuz noktalardan biri x eşittir 4 noktasıydı. Öbür nokta da x eşittir 1 noktasıydı. O zaman şu noktamız 4'tü. Şu nokta 4 noktası. Buna karşılık gelen nokta ise herhangi bir fonksiyon değerine koyun. Mesela şu fonksiyon değerine koyarsak 4 noktasını 4 koyarsak y eşittir 4 eksi 2'den 2. Şurası da y, şurası x. Tamamdır. Şimdi ben diyorum ki şuradaki şu alanı bulmak için, hatta şunu maviyle çizeyim. Üzerinden geçtim. Şu maviyle çizdiğim alanı bulmak için bu sefer farklı bir yol olarak y'ye göre integral alacağız. Bakın y'ye göre. Y'ye göre integral alacağız. Bunun için aynı şekilde x'e göre integralde yaptığımız aynı işlemleri yapacağız. Sadece değişken farklı. Şimdi ne yapıyorduk? Biz şuradan bir çok ufacık, çok sonsuz küçüklükte ama sıfır olmayan, ne kadar mantıksız gelse de şöyle bir ne yapıyorduk? Diferansiyel y'lik bir adım alıyorduk. Ve biz bu genişliği şu uzunlukla çarptığımızda, yani şu uzunlukla çarptığımızda bize neyi veriyordu? Bize verdiği şey şu kolonun Şu kolon artık satır oldu gerçi bu. Şu satırın, şu incecik satırın uzunluğunu veriyordu. Peki bu uzunluğu nasıl buluyorduk? Bu uzunluğu bulmak için de şu fonksiyonun, şu üstteki fonksiyondan şu alttaki fonksiyonu çıkartıyorduk. Ve bunu dy ile çarpıyorduk. Yani bizim yaptığımız şey dy çarpı diyoruz. Üstteki fonksiyon artık şu fonksiyon. Peki üstteki fonksiyon artık nasıl yazacağız? Çünkü biz y eşittir kök x ve y eşittir x eksi 2 fonksiyonlarına artık biz x'i çekmemiz lazım. Çünkü artık bizim bakın yüksekliğimizi veren şey artık bu değil. Yani şunu şu y ile x eksenini artık böyle sola doğru, şöyle sola doğru çevirmiş olarak düşünürseniz artık bizim fonksiyonumuzun değişkeni y, fonksiyonumuz x fonksiyonu. Yani artık x eşittir y fonksiyonu gibi düşünün bunu. Onu da şöyle söyleyeyim. Y'ye göre integral alıyorsak artık değişkenimiz y olacak. O zaman x nedir? Yani yükseklik nedir x? X'i belirleyen şey nedir? Mesela şu fonksiyonda şu y eşittir x eksi 2 fonksiyonunda x'i çekersem ben mavi, şunu sarıyla yapalım. Çok kötü oldu. Şu renkte yaparsak o zaman x nedir? Y artı 2'dir. O zaman şu bizim üstteki fonksiyonumuz, şu üstteki fonksiyonumuz y artı 2. Yani y artı 2. Alttaki fonksiyonumuz ne? Şunu da morla yapalım. Şu alttaki fonksiyonumuz ne? Alttaki fonksiyonumuza da artık y'ye göre integral alacağız. Bakın y'ye göre integral alacaksak y cinsinden yazmamız lazım. Yani x eşittir. Her tarafın karesini alsam x eşittir y kare. Y kare olacak değil mi? O zaman fonksiyonumuz x eşittir eksi y kare fonksiyonunu. Biz bunun nereden nereye integralini alırsak sıfırdan, bakın sıfırdan 2'ye kadar, yani şu mesafe boyunca integralini alırsak her bir bu kolonun uzunluğunu bu alanda bulmuş oluruz ve bunları ard arda eklemiş olursak zaten integralin mantığı buydu değil mi? Her bir ince kolonu tek tek bir aralıktan bir aralığa kadar alanlarını toplamaktı. O zaman bunu da sıfırdan 2'ye yapmış olursak ne buluruz? Devam edelim. Şunu biraz güzel yazayım. Sıfırdan 2'ye, evet, pembeyle yazıyorum. Y artı 2, şu üstteki fonksiyon Eksi alttaki fonksiyon artık x eşittir bir şey yazıyorduk. X eşittir y kare, yani her bütün cinsi y cinsinden yazıp bunu da y'ye göre integral alırsak direkt alalım integrali. İntegral sıfırdan, artık integral demeyeyim de integrali ya da şöyle yapalım. İntegrali dağıtalım. Sıfırdan 2'ye y artı 2 dışarı aldım 2'yi sıfırdan 2'ye şurada bir dy olacak. Dy eksi sıfırdan 2'ye y kare dy. Tamamdır. Artık integrale devam edelim şuradan siyahla. Eşittir. Şimdi y'nin sıfırdan 2 integrali nedir? Bu da y kare bölü 2. O da sıfırdan 2'ye. Artı. Şimdi sıfırdan 2'ye 2 çarpı dy. Dy'nin diferansiyel y'nin yani şu aslında şurada bir 1 var. 1'in y'ye göre integrali nedir? Y'dir. O da 2 çarpı y sıfırdan 2'ye eksi y karenin integrali y küp bölü 3 sıfırdan 2'ye. Bu da neyi verir? 2 verirsek 4, 2 artı 4 artı 4 eksi 2 üzeri 3 8 bölü 3 zaten alt sınırlar 0 olduğu için hep 0 olarak gelir. Buradan da bize neye gelir? 6 şurası. Şurası 6 dersek artı 6 18 eksi 8 10, 10 bölü 3 geldi. Geçen yaptığımızda da sonucu 10 bölü 3 olarak bulmuştuk. Şimdi olayı anladınız. Şöyle bir kez daha şöyle bir özet geçiyorum. Ne yapıyorduk? Eğer y'ye göre integral alırsak biz fonksiyonu eskiden y eşittir x eksi 2 ve y eşittir kök x şeklinde yazarken fonksiyonumuzun fx'imiz, mesela şuradaki fx'imiz üstteki fonksiyon, bu hangi fonksiyon oldu? Alttaki fonksiyon oldu mesela. Alttaki fx fonksiyonumuz kök x fonksiyonumuzdu. Aynı şekilde şuradaki fx fonksiyonumuzda f2 olsun. Fx fonksiyonumuzda neydi? X eksi 2 fonksiyonumuzdu. O yüzden x'e göre integral alırken, yani şuradan şu şekilde baktığımızda, şuradaki kolona baktığımızda üstteki fonksiyon olarak fx eşittir kök x fonksiyonundan alttaki fonksiyon olarak da fx eşittir x eksi 2 fonksiyonunu çıkartıp şuradaki alanı buluyoruz. Yani şuradaki alanı bulurken bu şekilde bakıyorduk. Ancak tam tersi olarak baktığımızda, şunları sileyim.
Tam tersi olarak baktığımızda da yani şu şekilde bir y'ye göre integral aldığımızda bu fonksiyonu artık x eşittir bir şey yazacak. Çünkü artık dik eksen olan bizim fonksiyonumuzu belirleyen, yüksekliği belirleyen şey artık tepede x olacak. X ekseni olacak. O yüzden x eşittir y ve x eşittir y artı 2 olarak yazıp her bu x fonksiyonumuzun birbirinden farkını alarak tek bir integralde, çünkü şu aralıkta bizim iki tane fonksiyonumuz var. Üstteki fonksiyon şu, üstteki fonksiyonumuz şu, alttaki fonksiyonumuz şu. Bu ikisini birbirinden çıkartıp dy ile çarpıp 0'dan 2 integralini aldığımızda bize bütün bu neyi verecek? Bütün bu alanı vermiş olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.